Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Bursa'dan Emir Sultan Hazretlerinin türbe-i şeriflerinin önünden hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü dersimizin konusu Devleti Aliye'nin seksen üçüncü Şeyhülislam'ı olan Sâlihzâde Mehmet Emin Efendi rahmetullahi aleyhtir. Efendim, Emir Sultan e, Camii'nin ve türbesinin olduğu alana şu merdivenlerden doğru çıkarken hemen burada bakınız sağ tarafımda kabri şerifleri vardır Mehmet Emin Efendi'nin. Devleti Aliye'nin seksen üçüncü Şeyhülislam'ıdır. Bir yıl yirmi bir gün Şeyhülislamlık yapmıştır Sultan birinci Abdülhamit Han devri saltanatında. Bu girişten sonra Emir Sultan demişken kısaca o zattan, o kıymetli zattan da bir iki söz söyleyip dersimize başlamak isterim. Emir Sultan malum haliniz e, efendim Yıldırım'ın, Yıldırım Bayezid Han'ın, e, kendisi Ulu Cami'nin de banisidir. E, damadı olurlar. Kıymetli bir zattır. Seyitlerdendir. Efendim e, Çelebi Mehmet gibi zatlara, ikinci Murat gibi zatlara e, ve Yıldırım gibi zevat-ı kirama e, savaşa giderlerken kılıç kuşandıran, dua eden, onlar da ona hürmet ederek efendim önüne gelip diz çökerek dua isteyen padişahlar idi. Hatta e, efendim e, Yavuz Sultan Selim Han'ın ve ikinci Bayezid'in e, kendisinin türbesine gelip uzun uzun dua ettikleri tarih kaynaklarımızda efendim mezkür bir hadisedir. Hatta ben e, Yavuz Sultan Selim Han'ın birçok seferine giderken, birçok seferine giderken Emir Sultan türbesine gelip Emir Sultan türbesinden e, sandukasının püşudesini kaldırıp kafasını sandukaya dayayarak uzun uzun dualar etti, edip kendisinden manevi izin aldıktan sonra sefere çıktığını dahi okumuştum. Hatta Mısır seferine çıkarken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rüya ile daveti var. Efendim Hoca Saadettin Efendi'nin Tacü't Tevarihinde anlatılan Hasancan hadisesi, e, bahsi diğer bu tabi.
Efendim, e, o seferde dahi buraya gelir, yine sandukaya başını dayar, bir işaret bekler Emir Sultan Hazretleri'nin ruhaniyetinden ve kendisine Yusuf suresindeki e, Yusuf Aleyhisselam'ın anne babasının e, bağrına basarak Mısır şehrine eman, emin bir şekilde girebilirsiniz e, mealindeki sözü olan Üdhulü Mısır'a inşaallahu aminin ayetini e, kabri şeriften duyduğunu ve o söz üzerine Mısır'a büyük bir güven içerisinde gittiğini efendim kaynaklarımız ifade etmektedir. İşte Emir Sultan Osmanlı padişahlarının böyle bu kadar değer verdiği kıymetli bir zattır. Mehmet Emin Efendi bin yedi yüz beşte efendim Edirne'de doğarlar. Kendisi ikinci Mustafa'nın efendim imamı olan Topkapılı Salih Efendi'nin oğlu olarak dünyaya gelirler ve e, vefatları da bin yedi yüz yetmiş yedide vaki bulur. Miladi hesaba göre yetmiş iki sene bir ömür sürerler kıymetli kardeşlerim. Ee, az önce e, birinci Abdülhamit Han'ın devri saltanatında bir yıl yirmi bir günlük bir Şeyhülislamlığı olduğundan bahsetmiştim. birinci Abdülhamit Han efendim e, çok İstanbul'da oturanlar için söylüyorum, çok yanından geçtiğimiz ama kendisinden bir haber olduğumuz çok kıymetli bir padişahımızdır. Buradan ziyarete ve ziyaretine vesile olabilir olması duası ile efendim size bir kere daha hatırlatmak isterim. Eminönü'nde iken şu meşhur telefonların satıldığı meşhur e, hanı sağınıza aldığınız zaman ileri doğru gittiğinizde e, çok yüksek güzel bir bina görürsünüz. Dördüncü Vakıf Hanı'dır orası efendim. Mimar Kemalettin elinden çıkmıştır. Ee, güzel bir mimarisi vardır. Hemen onun karşı tarafında çok şirin bir türbe vardır. İşte birinci Abdülhamit Han'ın türbesi orasıdır. Hatta türbeye gittiğinizde e, Mülk Suresini, Tebareke Suresi diye bildiğimiz Mülk Suresinin böyle baştan sona kuşak halinde yaz, çok güzel bir efendim iç içe istifle yazıldığını görürsünüz. E, efendim bizim Kırım'daki aldığımız yenilgi, Özü Kalesi'nin düşmesi üzerine ve orada binlerce Müslümanın katledilmesi haberi üzerine kendisi Topkapı Sarayı'ndayken üzüntüsünden inme gelir kendisine, felç geçirir, vefat eder. Kıymetli bir padişahımızdır. Daha önce bahsetmiştim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ciddi manada efendim aşk duymakta, manevi bir aşk şerbeti içmiştir. Hatta kendisinin e, kaside-i hücriyesi vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hücre-i saadetlerinin üst taraflarına yazılması seza gözük, görülmüş ve yazılmıştır. Bugün hala bazı parçaları görülmektedir, kapatılanlar olmasına rağmen.
İşte bu padişahımızın e, böyle kabrinden bahsettikten sonra e, İsmail Ağa Camisi'ni ve haziresini araştırırken bu konuda bir e, araştırmam olmuştu. O da kitapta belki gözlerden kaçtı ama burada fırsatı gelmişken söylemek isterim. Türbesinin karşısında size bahsettiğim o büyük bina, Eminönü'ndeki o büyük bina, dördüncü Vakıf Han binası. Onun olduğu yerde kıymetli kardeşlerim, birinci Abdülhamit Han'ın inşa ettirdiği bir külliye varmış e, vakti zamanında. Eski resimlerde var, orada bir sebili var. O sebili Gülhane Parkı'nın karşısına taşınmış. Bugün büfe olarak kullanılıyor, Allah'tan yıkmamışlar. Ama imarethanesi, medreseleri falan orada yıkılmış. Hatta çok güzel bir camisi de vardır. Beylerbeyi sahilindeki o Yalı Camisi de yine ona aittir. Boğaz'ın incilerinden biridir. E, Hamidi Evvel Camii diye bilinir Beylerbeyi sahilinde. E, buradan bir anekdot daha söylemek isterim. Ee, Yavuz Sultan Selim Camii'ne, Yavuz Selim Camii'ne girerken sol tarafınızda bir okul vardır. Ee, Kız Lisesi'ydi en son, bilmiyorum şu an ne oldu, haberim yok. Ee, o okul binasına girdiğinizde, e, bunu da o kitabı yayınlarken, araştırırken e, bakmıştım. Okulun girişinde e, birinci Abdülhamit Han'ın efendim medresesi olduğu ilk inşa tarihi ve ikinci inşa tarihi diye bir levha görüyorsunuz okulun kapısında. Bu nedir ilk inşa tarihi, ikinci inşa tarihi? İşte Eminönü'nde size bahsettiğim yerde türbesinin karşısında olan medresesi zamanında yıkılınca yine o zamanlar böyle bir şey varmış. Ee, bu yer çok değerli, buraya bir vakıf hanı yapalım, gelirleri yine vakfa gitsin diyorlar. Ama e, medreseye yazık yıktık ya, aynısından başka bir yere yapalım diyorlar. İşte ikinci olarak da o medreseyi oraya, Yavuz Sultan Selim Camii'nin yanına inşa ediyorlar. Birinci Abdülhamit Han'ın Eminönü'nde türbesinin karşısında yıkılan medresesinin mübadele olarak. İşte onun için kapısının girişinde ilk inşa tarihi ve ikinci inşa tarihi yazar. İlk inşa tarihi Eminönü'nde şu an yerinde olmayan medresenin olduğu yer. İşte ikinci inşa tarihi de şey, oraya o bina yapılırken ki inşa tarihidir. Bunda e, birinci Abdülhamit Han'ı zikretmişken bu anekdotları size e, aktarmayı kıymetli bulduğum için arz ettim kıymetli kardeşlerim. Mehmet Emin Efendi'ye, bahsimize, mevzumuza dönecek olursak, bu kıymetli zat Edirne'de efendim e, doğmuşlardır. bin yedi yüz beşte demiştik. E, İkinci Mustafa'nın imamı Topkapı Salih Efendi'nin oğlu olarak dünyaya gelmişler demiştik. E, daha sonra devrin çeşitli alimlerinden, bir miktar babasından okuduktan sonra genç denecek bir yaşta on beş on altı yaşlarında müderrislik e, payesi e, alır. Sonra müderris olur. Çeşitli medreselerde müderrislik yaptıktan sonra Selanik, Şam, Efendim Medine-i Münevvere ve İstanbul kadılıkları görevlerinde bulunur. Ee, Selanik demişken kıymetli kardeşlerim, buralar tabi dört yüz sene bizim topraklarımız, Devlet-i Aliye'nin toprakları. Hatta efendim İspanya, İspanya'daki meşhur Yahudi katliamlarında bize sığınan Yahudileri, bize sığınan Yahudileri Devlet-i Aliye e, bir kısmını Selanik'e, bir kısmını da İzmir'e meskun kılıyor. Onlara sahip çıkıyor, kapılarını açıyor efendim. Bugün zaten tarihi bilenler bunu itiraf ediyorlar. Her ne kadar çoğu bilmese de. Ee, dediğim gibi Selanik'te, daha sonra Şam'da, işte bugün e, maalesef sorunların olduğu Suriye'nin başkenti olan Şam'da da görev yapar. Oralar da bizim. Hatta bilmem bilir misiniz kıymetli kardeşlerim, Suriye'de Sultan Vahidettin'in, e, padişahımızın kabri oradadır. Kendisi San Remo'da e, efendim vefat ettiğinde cenazesine, tabutuna, sandukasına haciz koyar mahallenin bakkalı, manavı. Çünkü onlara borçları vardır ve borçlarını öderler efendim kadirşinas insanlar ve kendi e, naaşını getirip Şam'a defnederler. E, bu zatlar Türkiye'den, e, hanedanla beraber Türkiye'den kovulmuşlardır, ülkemizden kovulmuşlardır. Bahsi değer, e, bahsi diğer ama efendim okunması e, gereken önemli bir hadisedir kıymetli kardeşlerim. Hanedanın sürgünü çok acı bir hikayedir. E, konumuza dönecek olursak tekrar e, Mehmet Emin Efendi dediğim gibi Şam Kadılığı, Selanik Kadılığı, Medine-i Münevvere Kadılığı ve İstanbul Kadılığından sonra Anadolu Kazaskerliği payesi ve Anadolu Kazaskerliği, ardından da Rumeli Kazaskerliği görevlerini ifa eder bu kıymetli zat Mehmet Emin Efendi. Ayrıca e, lafı gelmişken onu da söyleyelim. Kendisi miyopmuş kıymetli kardeşlerim ve o zaman tabii şimdiki gibi teknolojik mercekler yok. Böyle kalınca bir gözlük kullandığından kendisine cam göz lakabı takılmış. Kaynaklarda cam göz Mehmet Emin Efendi diye de ismini bu sebepten dolayı görmekteyiz. Kıymetli kardeşlerim, Devlet-i Aliye'nin seksen üçüncü Şeyhülislam'ı olan Sâlihzâde Mehmet Emin Efendi, kendisi yetmiş yaşına geldiğinde miladi olarak kendisi için Şeyhülislamlık makamı uygun görülür ve dediğim gibi birinci Abdülhamit Han'ın devri saltanatında Şeyhülislamlık makamına oturulur. Şeyhülislamlık süresi için geride bir sürçülisanın vaki oldu. bir yıl yirmi bir gün demiştim. E, bu eski bir e, not. E, kendisinin Efendim Şeyhülislamlık müddeti bir yıl dört ay kadar sürmüştür. Bu müddette Şeyhülislamlık yaptıktan sonra makamından azledilmiştir. Bazı kaynaklarda adamlarının efendim e, söz dinlemediği, bazı yanlışlar yaptığı, kendisinin de onlara söz geçiremediği için makamından azledildiği kaynaklarda da ifade edilmektedir. E, önce Üsküdar'da konağında efendim e, oturmasına izin verilir. Sonra da Bursa'da oturması uygun görülür. E, zaten e, birkaç aylar sonra da kendisi efendim Dar-ı Beka'ya irtihal ederler. E, tarih olarak bin yedi yüz yetmiş yedi, yani yine miladi olarak yetmiş iki yaşlarında vefat ederler. E, kaynaklarımızda bu zatın efendim e, hayatı hakkında birkaç önemli notlar var. E, kendisi çok hayırsever, efendim fakir fukaraya, e, talebelere, dervişlere efendim çok meraklı, bunlara yemek yedirmek istiyor. Hatta e, bugünkü tabirle e, kendisi böyle çok fazla yemekten anlayan, yemeğin püf noktalarını bilen bir zat. E, bundan dolayı e, saraya bile pişi, evi konağında pişirilen yemeklerden birkaç tablo gönderil, gönderilmiş ve padişahın bu yemekleri çok beğendiği de yine kaynaklarda ifade ediliyor. Hatta devlet memurlarının Ramazan ayında kıymetli kardeşlerim Bab-ı Ali'deki iftarın ertesi günü Şeyhülislam konağında da iftara katılmaları bu zatın devrinde efendim bu zatın Şeyhülislamlığı döneminde adet haline geliyor ve bundan sonra efendim imkan nispetince devam ediyor. Ee, yine Çarşamba'da, Çarşamba'da İsmail Ağa Camii'nin arka taraflarında Murat Molla Tekkesi diye bir yer vardır. Yıllarca metruk idi. Efendim kütüphane olarak e, kullanılıyormuş vaktiyle. Sonra kitaplar Süleymaniye Kütüphanesi'ne intikal etmiş. Yine ona rağmen metruktu. Sonra güzelce elden geçirildi. E, şimdi de yine vakıf hizmetleri için e, hamdolsun kullanılıyor. İşte o tekkeye nan, baha ve hatme hacigan ücretleri, insanların yiyecek içeceklerini ve ikramların karşılanması için oraya vakıflar kurmuş. Topkapı'daki evinin yakındaki Ahmet Paşa Camii'nin görevlilerine ve oradaki medreseye de aynı şekilde ücretler ve ikramlar verilmesi için kendisi vakıflar kurmuş. Çok kıymetli bir Şeyhülislam. Ailesi hakkında not olarak şu söylenebilir ki ileride Şeyhülislam olan Salihzade Esad Efendi var. O kıymetli zat da bu zatın kardeş oluyorlar. Ee, Bursa'daki efendim günlerinde her fani gibi o da Dar-ı Beka'ya gün gelip irtihal eder. dört Muharrem bin yüz doksan bir ki miladi karşılığı on iki Şubat bin yedi yüz yetmiş yedi'dir kıymetli kardeşlerim. Kabri dersin başında göstermiştim hemen. Emir Sultan Türbesi'ne girerken merdivenlerden çıktığınız taraftan, aşağı taraftan gelirken hemen sağ taraftadır. Şimdi gelin beraber kabir taşını okuyalım kıymetli kardeşlerim.
Kıymetli kardeşlerim, Salihzade Mehmet Emin Efendi'nin Kitabe-i Sengi Mezarı. Mezar taşındaki yazılanlar şundan ibarettir. Hüvel baki, baki kalacak olan, ebediyete kadar var olacak sadece Allah-u Teala'dır. Ondan ma'ada, bütün mahlukat ölüm ile efendim mahkumdur, ölüme mahkumdur. Sabikan Şeyhü'l-İslam merhum ve mağfurun leh Salih Efendizade Mehmet Emin Efendi ruhi için El Fatiha. E, açık bir ibare zaten kısaca yazılmıştır. Vefatına geldiğimizde bakınız sene bin yüz doksan bir. Burada şey yazıyor. Bu tabi hicri tarihi kıymetli kardeşlerim. Fi M dört. Bu hicri ayların kısaltmalarından M var burada. Muharrem dört demektir ki bunun da efendim e, miladi karşılığı on iki Şubat bin yedi yüz yetmiş yedidir. Ruhları şad olsun. Kıymetli kardeşlerim, Emir Sultan Hazretlerinin Türbe-i Şerifini ziyaretten ve Mehmet Emin Efendi'nin hayatını kısaca size arz ettikten sonra aşağı doğru inerken parkın içerisinde bir hayalimin gerçekleştiğini gördüm ki ben bütün ülkemizdeki eserler için böyle bir hayale sahibim. E, hamdolsun burada bunu gerçekleştirmişler. E, en azından e, burada şey var, işte Emir Sultan Hazretleri'nin e, türbesinin hakkında eski tarihi vesikalar, önemli şahsiyetlerin ziyaretleri, belli başlı çeşmelerin kitabe, kitabeli okunuşları, yine Emir Sultan'daki bazı tamir kitabelerinin okunuşları çok güzel. İşte bugün zaten bizim e, eksiğimiz toplum olarak budur kıymetli kardeşlerim. Zaten anlayamıyoruz burada ne yazdığını. Bari bilenler bunları bazı yerlere yazıp anlatsa, efendim e, insanlar bunları duysa, tarihine merak salsa, ecdadımız ne kadar kelimelerle konuşuyormuş en azından demiş olurlar. E, en azından bunu demiş olmaları bile insanlara bir ah vah etmelerine vesile olur diye düşünüyorum. Neler kaybettiğimizi anlamak babında söylüyorum. E, nasip olursa benim bir hayalim var. Allah niyetimize göre muamele eylesin. Amin. E, Şeyhülislamlar konusunu bitirdikten sonraki hayalim, e, Allah ömür sıhhat verir, imkan verirse, kitabeleriyle Devleti Aliye. E, Devleti Aliye'nin, Osmanlı Devleti'nin e, böyle hale hale nakşettiği, eserlere nakşettiği kitabeleri elimden geldiğince sizlere aktarmak istiyorum. İşte burada bunu çok güzel yapmışlar. Size burada buraya gelmişken dikkatimi çeken bir şeyi arz etmek istedim.
Efendim Seyit Mehmet Raşit Efendi Emir Sultan Dergahı'nın on sekizinci şeyhi imiş. E, bin iki yüz on dört yılında e, bu dergahı, bu türbeyi öven bir şiir söylemiş ve bunu hattatlar yazmışlar. Zaten kendisi de bu şiiri söyledikten üç sene sonra vefat etmiş kıymetli kardeşlerim. İşte bu çalışmalar esnasında e, Emir Sultan hatları ve kitabeleri çalışmanın adı. İşte Emir Sultan Hazretleri'nin türbesini öven bu şiir de benim çok dikkatimi çekti. Buraya gelmişken dersimin hitamında bununla e, yapalım istedim. Şöyle der bu kıymetli zat, türbeyi övüyor. Emir Sultan Hazretleri'nin bu türbesindeki maneviyatı anlatmaya gayret ediyor. Yüzün sür haki payi Hazreti Sultan Emir'e gel. Sen Emir Sultan Hazretleri'nin gel bu türbesindeki temiz toprağa yüzünü sür. Yuyam dersen dili aludeden çirk ab haşaki, pisliklere, çere çöpe bulaşmış kalbini yıkayıp temizleyeyim dersen bunu böyle yap. Bu türbede bu feyzi alıp e, kalbini masivadan arındıracaksın der. Nisaret nakdi canı asitanından nuru feyzal, safayı aşkı ruhani verir bu türbeyi paki. Sen canını gel burada yerlere ser, canını buraya tercih et, bu türbede vakit geçir, buranın ruhaniyetinden istimdad et, yardım dile ki safayı aşkı ruhani verir bu türbeyi paki. Bu pak ve temiz türbe insanın kalbine e, o efendim ilahi aşkın en safi halini, en temiz halini verir. Geçer kalbi zuyufatı onun dergahı feyzinde, geçer kalbi füyuzatı anın dergahı feyzinde, eğer iksir ararsan işte bu altın eder haki. Efendim, onun feyizli dergahında kalbindeki çöpler, çer çöp, Allah'tan başka düşünceler gider. Eğer iksir ararsan işte bu altın eder haki. İksir arıyorsan bu gel bu türbe toprağı altına çevirecek manevi kudrete sahiptir. Budur sultanı kutbu tahtu tacı mülkü istigna. İnsanlara muhtaç olmama mülkünün, saltanatının efendim kutbu burasıdır. Yani o ahiret diyarındaki manevi alemin sultanlığını arıyorsan onun aranacak medarı, yeri burasıdır. Furuğu suzişi aşkı seraser tuttu eflaki. Onun efendim manevi aşkının parlaklığı tamamen zaten felekleri kuşatmıştır diye övüyor. Budur dergahı ali Pişvayı mürşidi uşşak, bunu böyle görür. Kimin kim olsa çeşmi derraki, bu söz çok güzelmiş. Budur dergahı ali, yüce dergah budur. Pişvayı mürşidi uşşak, aşıklar mürşidinin önderi, lideri, reisi burasıdır. Bunu böyle görür. Kimin kim olsa çeşmi derraki. Gören gözü, yani uyanık akıllı bir adam bunu zaten bu şekilde anlayacak. O manevi feyzi hissedecektir diyor. Ziyaret eyleyip gel dergehinden eyle istimdat. Sen gel bu dergaha, bu zatın ruhaniyetinden yardım iste. Vücudun mahvu istigrak, gönülden eyle idraki. Vücudunu efendim yere ser, varlığını ayaklar altına al, nefsini çiğne ve gel bu zattan efendim istimdad eyle, maddi ve manevi fetihler açılacaktır. Cenab-ı Hazreti Fahri Cihan aşkına dil huşet, kamu zari ve mücrim dergahında sinesi çaki. Sen gel burada gönlünü yerlere ser. O efendim Allah aşkı için zaten burada göreceksin birçok günahkar gelmiş, gönlü yaralı bir şekilde Allah'a yalvarıyorlar. O şekilde onu göreceksin. Kelam-ı sırrı la havfun aleyhim bunda zahirdir. Eder ihsanı ehlullah kuluna eylemez, kuluna eylemez baki. Kuluna eylemez baki, he, ağlayıcı yani. Ee, sen la e, la inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun ayetine atıfta bulunuyor. Şüphesiz ki Allah'ın dostları üzerine hiçbir korku yoktur. Onlar ahirette asla üzülmeyeceklerdir ayetini almış, ondan iltimas etmiş. Kelam-ı sırrı la havfun aleyhim bunda zahirdir. Gel bu türbeye ve de onların üzerine hiçbir korku yoktur ayetinin sırrını gör. O kelamın sırrı burada açığa çıkmıştır. Eder ihsan ehlullah. Ehlullah hazaratı kendisinin huzuruna gelip Allah'tan efendim kendileriyle tevessül ederek bir şey isteyenlere ihsan ederler, e, şefaatçi olurlar onun isteğinin olması için. Eylemez baki. O yanına geleni ağlatıcı, ahu enin edici eylemez. Ona isteğini efendim gerçekleşmesi için Allah'la arasında aracı olur. Bu benden raşide eyle şefaat ceddin aşkı için. Ceddin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki Emir Sultan Hazretleri seyit olduğu için böyle buyuruyor. Ceddin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşkı için bu benden bu kulun raşide de şefaat eyle.
Ondan sonra muharrer eyledi pejmurda halin kilki çalaki. Bu zaten yazan kimdi bunu? Seyit Mehmet Raşit Efendi. Yazılı kıldı bu metiyeyi kim? Muha- muharrer, muharrer eyledi, yazılı kıldı pejmurde halin. O acınası halini, kendi hali pürmelalini, perişan halini bu şekilde yazmış oldu. Seni överek kendisini de ne kadar aciz bir kul olduğunu anlatarak ey Emir Sultan, ney kılkı çalaki, çala kalem hızlıca bu şekilde yazmış oldum. Yani size yakışmaz efendim bu benim metiyelerim. Siz çok çok daha büyük bir zatsınız diye çok güzel ifade etmiş. O zatın kabri de bu hazirede, onun da Dersim'de adı geçen bütün kıymetli zevatında ruhları şad olsun. Dersimin sonuna geldiğim bu demde hepsinin ruhaniyetlerine fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Rabbime emanet ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.